Sevgili boğalar, başaklar, oğlaklar, yükseleniniz ya da burcunuz eğer bunlarsa bu video sizin için on Kasım on yedi Kasım haftasında sizleri neler bekliyor onlara bakacağız. Bu hafta sizin haftanız. Gerçekten çok uzun zamandır sabrettiniz. Eylül, Ekim derken geldik Kasım'a, bir şeyler artık yoluna girsin, iki bin yirmi beş benim yılım olacak derken sonuna geliyoruz, daha hiçbir şey yok diyorsanız bu hafta sizin için biraz daha sabır, istikrar, yeniden yapılanma haftası. Uzun zamandır sessizce çabalıyorsunuz. Kimseye anlatamadığınız yükleriniz, sustuğunuz kırgınlıklarınız var. Ama tabii ki bu sessizlik boşa değil. Her şeyin bir karşılığı, her şeyin bir bedeli var. Ee, ama artık evren sizin için her şeyi hazırlıyor. Artık sonuç alma zamanı geliyor. Son birkaç haftadır duygusal anlamda hem yorgun hem kararsız hissetmiş olabilirsiniz. Bazı anlarda hani ben artık yapamıyorum dediğiniz bile olmuş olabilir. Ama bu hafta içinde her şey değişiyor. İşte ayın şansları sizlersiniz. Ama bazı ufak tefek problemler de tabii gündeminizde olacak. Artık böyle neden olmuyor değil de ben bunu nasıl dönüştürebilirim enerjisine geçeceksiniz. Pasif bekleyişten aktif bir uyanışa, ilişki tarafında bazı gerçeklerle yüzleşme zamanı, kimileri için artık aynı çabaya girmeyeceğim demek olabilir. Kimileri için de daha sağlam bir zemine nasıl oturtabilirim, e, düşüncesiyle ilerlemek olacak. Ama şu çok net, artık ne yaşarsanız yaşayın duygusal olarak daha güçlü bir yerdesiniz. E, geçmişte sizi kıran, size karşı net olmayan bir kişi varsa bu kişinin hala sizi düşündüğünü ama sizin artık enerjinizin değiştiği gündemler olacak. Bu kişi de sizi uzaktan izleme enerjisi baş, baskın. Sizin bu güçlenişinizin ona dokunduğunu, e, hissedebilirsiniz. Aralık ayına kadar da bu kişiyle ilgili zaten iletişimler gündeminizde olacak ama bu sefer kontrol sizde olacak tamamen. Evli ya da ilişkisi devam edenler için de iletişim enerjisi açık. Aileyle ilgili bazı konular, ev düzeni, taşınma, planlama bunlar gündeme gelebilir. Ee, özellikle ev içinde düzenin, huzurun sağlanması, e, bir noktada böyle uzun süredir istenen eşyaların alınması söz konusu olabilir. Ee, ev, arsa, araba, miras, alım, satım konuları gündeme gelebilir. Sonuçlanması beklenen olaylar sonuçlanabilir. Ee, ve biraz daha, e, dikkat edilmesi gereken duygusal böyle iniş çıkışlar, özellikle de yanlış anlaşılmalar çok mümkün. Karşınızdakine değil, kendi niyetinize odaklanmanız gerekiyor. Bekar olan toprak grupları için de yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Ama bu kişi hemen ilişki enerjisinde değil, daha çok böyle tanı, gözlemle, zamanla yaklaş tarzında ilerleyecek biri. E, sakin ve sabırlı ilerlerseniz güzel bir başlangıca dönüşebilir. Bu kişi de toprak ya da su etkili olabilir. E, ama en belirgin süreç güven, sadakat, huzur üçlüsü bu ilişkide çok belirgin olacak. Biraz daha kariyer, maddiyat tarafında bir toparlanma enerjisi var. Uzun süredir beklediğiniz bir sonuç, anlaşma, satış varsa bu hafta gelişme yaşanabilir. Maddi anlamda yükseliş başlıyor. Bazılarınız için beklenmedik bir para, borcun kapanması ya da yeni bir gelir kapısı şeklinde olabilir. Ama tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yorgunluk enerjisi hala yüksek. Kendinizi fazla zorlamak tükenmişlik yaratabilir. Biraz dinlenmeniz gerekiyor çünkü çok aktif bir döneme geçiyorsunuz. Sağlık açısından biraz mide, boğaz, baş bölgelerine de dikkat etmek gerekiyor. Uyku düzeni bozulmuş olabilir.
Biraz daha erken yatmak, ekran süresini azaltmak çok daha sağlıklı olacaktır. Rüyalarda böyle sık sık geçmişten kişileri görüyorsan bu da duygusal temizlik sürecinin bir işareti gibi gözüküyor. Bu hafta sizi şaşırtacak haberler de var. Geçmişte ümidi kestiğiniz bir şey, hani artık olmaz dediğiniz bir konu bir anda gündeme gelebilir ve bu sefer sizin lehinize gelişebilir gibi duruyor. İlahi adalet biraz da size sabrınızın karşılığını getiriyor. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle ve ışıkla kalın.